Tamam, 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 tamam.
Evet arkadaşlar merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Ee, bugün Altay'ın nallarını çakacağız. Allah nasip ederse inşallah. Ee, nalbantımız Zülküf abim burada. Dilerseniz videoya geçelim. Evet Zülküf abi, şu anda yaptığımız işlemin ismi ne abi?
Tırnak temizleme.
Şu an mayanın üstünü temizliyorsun değil mi abi?
Evet.
Yani iç tırnak. Abi bunun önemi ne? Mesela neden temizlenir? Nallamadan önce. Yani direkt o tırnak üstüne olmaz mı?
Nallama. Olmaz.
Peki neden abi?
O şekilde nal olmaz. At tekerlenir, düşer.
Düşer.
Rahatsız oluyor at. Tırnağı uzun olduğu dönemde.
Peki Zülküf abi, mesela sürekli nallanan bir at e, artık nallanmazsa ve binilmeye de devam ederse görebileceğimiz sağlık problemlere ne olur?
Tırnaklarını yer. Sonra da şey yapar. E, at toparlar. Çünkü bu e, alışmamış şeye, e, nalsız gezmeye, sert zeminde gezdiği dönemde tırnaklarını incitir ve e, sakatlanabilir.
Peki abi bu yılkı atlarında aynı durum söz konusu mu? Çünkü onlar mesela
Yılkı atlar, yılkı atları da e, sürekli dağda taşta dolaştığı için tırnakları e, doğa yapısına göre uyum sağlıyor. Sürekli törpüleniyor. O yüzden e, tırnakları alışıyor, sertleşiyor.
onlarda bir problem olmuyor. Peki abi bu meselede e, şimdi onlarda da Allah tarafından bu tırnaklar uzuyor, değil mi?
Onları evet.
Şimdi peki onlarda da bu tekerleme, tökezlemenin olmayışının sebebi ne?
Olmuyor.
Bu sürekli gezdiğinden dolayı dağ taş mı bu tırnağı şekillendiriyor yani?
Sürekli sürekli gezdiği için e, dağ taş bunun tırnaklarını törpülediği için tırnakları e, tam seviyesinde kalıyor. Hem de sertleşiyor tırnağı. Artık uyum sağladığı için hiçbir şey olmuyor. Ama bunlar öyle değil. Bunları bırak biraz e, nalsız gezsin sert zeminde hemen toparlarlar.
Anladım abi. Peki abi nallanırken e, mesela Sefa şu üç şey en önemli şey diyecek olsan o üç şey ne olurdu ya da beş?
Üç şey ben sana sayayım. Tırnağın e, özlemine fazla yaklaşmayacaksın.
Neresi mesela abi orası?
E, şimdi özlemine geleceğiz. Şimdi şunları bir kaba kısmını alalım. Ondan sonra özlemine geçeceğiz.
Özdenine yaklaşmayacağız abi fazla. Başka?
E, atın e, ayağına küçük nal vurmayacaksın. Tabii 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 ayak ölçüsü.
Tam ayağına göre olacak yani.
Ayak ölçüsünden nal vuracaksın. Bunları bir de çiviler. Çiviler çok önemli. Çiviyi nereden vuracağını çok iyi bilmen gerekiyor.
Tabii abi burada bir de şimdi mayaya aldırma ihtimali de var, öyle değil mi?
Tabii ki tabii ki mayayı aldırma ihtimali de var onun. Şimdi ben sana tırnağın yapısını ortaya çıkaracağım.
Abi bu önceleri sen bana bir şeyden bahsetmiştin. Tabii biz senden uzun yıllardır böyle sen bu işi yapmışsın zaten de. Mesela şu an bu vuruş şekli.
Evet.
Mesela bak bir tarafa vurup kaldırıyorum, bir daha vuruyorum.
Evet, aynen.
Yani geriye aynı şekilde sürmüyoruz.
Geri sürtme, sürtme olayında olmuyor.
Abi bu neden peki mesela?
Ha, e, sürtebilirsin ama törpü bir iş görmez.
Boş sürtmüş olursun yani.
Boş sürtmüş olursun. Aynen, aynen. Çünkü buradan vuracak tekrardan tek taraflı şu dişler var. Şu dişler bak hep bu taraftan elini vurabilirsen bak.
Anladı.
Anladın?
Aynen abi. Burada sert, burada yumuşak, evet.
Ağzı aynı. Heh. Böyle yaptığın zaman yumuşak.
Yiyen tarafı yani bu taraf abi.
Aynen. Böyle yaptığın zaman zaten yumuşak. Vurmuyor. Ama şöyle yaptığın zaman hemen bak pürüzlü.
Yani vursan da bir şeyi ifade etmiyor abi.
Yok. Şöyle o kadar vur ki hiçbir faydası yok onun.
Gerçi aynen abi bak şey de atmıyor hiç.
Aynen bak. Atmaz.
Ama şimdi şu an kamerada net bir şekilde şu an kar yağdırıyorsun abi. Abi peki en dayanıklı sağlam tırnak. Mesela küçük tırnak mı daha iyidir, büyük tırnak mı ya da renk olarak kara tırnak çok daha makbul değil mi abi beyaza göre?
Renk olarak siyah tırnak. Evet. Tabii tabii. Tabii ki o beyaza göre daha, biraz daha e, sağlam oluyor. Şimdi beyaz tırnak da sağlamdır ama siyah biraz daha şeydir. Şimdi
Bu sağlamlık dediğin abi yumuşaklık, sertlik olarak mı yoksa kırılma, çatlama olarak mı?
evet. Yumuşak. Ya e, yumuşaklık, sertlik olayı.
Yumuşaklık ve sertlik olarak siyah beyazdan çok daha dayanıklı abi.
Evet. Gel. Tabii dayanıklı tabii ki. Tırnağın bir de yapısı çok önemli. Mesela bir
Aynen abi, mesela onu soracağım. Mesela büyük tırnak mı daha eftaldir, küçük tırnak mı?
e, şimdi atın vücut yapısına göre şimdi küçük tırnak basış alanı, yere bastığı alan ki e, etkisiyle genişin bastığı alan çok farklıdır. Atın bütün yükünü bu alıyor.
Aynen abi, gerçi evet.
Atın bütün yükünü bu alıyor.
Zaten abi dedelerimiz demiş ya işte atın beş kalbi var, dördü ayak, biri normal içindeki.
Aynen.
Tırnak ve ayak gerçekten de atlarda çok önemli.
Evet.
Şimdi abi maya dediğimiz yer tam manasıyla şu siyah üçgen olarak gördüğümüz yer mi oluyor abi?
Hayır. Maya şu kısımda.
Peki abi bu siyah üçgen olarak orası neresi?
Şuranın içerisinde. Bu da e, şey Atta e, yay görevi görüyor. At ayak amasör görevi görüyor.
Amatör yani.
Aynı.
Arabadaki amatör burası.
Amasör. O da bu aynı. O da amasör görevi görüyor. Ah, at bastığı dönemde e, burası yumuşak olmasa, şey olmasa atın tırnağı yarılır.
Ama abi bu, bu Heh.
O esnediği için evet.
O basıncı ortak şekilde dağıtmasına yarıyor abi yani orası.
Aynı. Tabii tabii. Bak ortadan hemen dağıtıyor. İki tarafa da eşit dağıtıyor.
Peki abi at ilk yere basışta topuktan mı basar, burundan mı basar? Ya da nereden basması daha eftaldir mesela?
At e, şimdi tam direkt basar. Şöyle basmaz.
Direkt orta yani.
Direkt, direkt ortaya basar. E, bütün yükü dağıtır.
Anladım abi. Evet, şöyle törpülenmiş halini bir göstereyim. Evet. Abi bunda esas ölçü tırnağın nal dışına sarkmaması ya da tam oturması mı oluyor? Artanı zaten törpüleyeceğiz değil mi?
Şimdi bunun
Bizi de bu konuda bir aydınlatabilir misin abiciğim?
asıl şey şu tırnak içerisindeki, bak şurada ay şeklinde bir çizgi vardır.
Evet abi. O ay...
Bu çizginin, bu ay çizgisinin içine girmeyeceksin. Çok da dışında bırak. Bir santim kadar yanında boşluk kaldı mı yeter. O atın tırnağının ölçüsüdür.
Peki abi mesela sen içeriye girdi mi mayaya denk geliyorsun değil mi?
Maya denk
Çok dışarıya çıktığımızda ne olur mesela?
O da uzun olur. Uzun olur yani. Çabucak uzar, çabucak uzanır.
Uzun olur.
Ama asıl ölçüsü bu.
Peki abi mesela dışarıya uzamasında bir şey de şu olabilir mi? Tırnağı çatlatması olabilir mi çivinin?
Çivi çatlatmaz.
Öyle bir ihtimal olur mu?
Yok olmaz. Çivi çatlatmaz kolay kolay da. Şey yapmaz.
Zaten abi bunun çivilerin hepsi özel değil mi?
Aynı.
Şöyle bir tanesini gösterebilir miyim?
Bunlar aynı. Aynı. Bunlar kapalı nal çivisi.
Şöyle. Abi peki kapalı nal var, açık nal var. Hipodromlarda kullanılan alüminyum nallar var. Bu nalların abi farkları, faydası, zararı nedir?
Şimdi ben sana onu diyeyim.
Kullanım amaçları mesela.
Şimdi kapalı nal genelde taşlık bölgelerde ve e, şeylerde kış döneminde biz e, kaymaması için kullandığımız e, nallar bunlar. Bir de bunların açık nal olanları var. Açık nallar da genelde nallar, e, nallanır onlar. Bir de bu açık nalın kışlık olanlar var. Çivili nallar dediğimiz çivili nallarımız da var.
Abi onların şekilleri yarım ay, e, tam ay şeklinde olanları mı bu kışlıkların?
Aynı. Kı, e, kışlık şeyler. Bunlar kapalı nal. E, şeylerin açık nallarda olan kışlık nallar da şurada pimleri var.
Böyle dışarıya bir böyle çıkıntı şeklinde olanları var.
Pimli nal. Aynen. Aynen. Mahmuz şeklinde, mahmuz şeklinde çıkıntı olanlar var, şeyler var. Onlar o şekilde.
Bu çivilerimiz kapalı nal için, açık nal için değil. Bunlar top başlı kapalı nal çivisi.
Abi bunları...
Bu çivinin de tersi düzü var.
Ha, onu kafana göre çakamıyorsun değil mi?
Şu, tabii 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 çakamazsın bunu bak. Şimdi burada durduğun dönemde bak. Burada durdum, bu tarafı iç tarafı düz, dış tarafı hafif dışarı doğru meyilli. Şu meyilli olan kısmı atın ayağının iç tarafına gelecek ki çivi oradan dışarıya doğru kendisini bırakabilir. Ama ters çakarsan içeri gittiği için mayaya gider.
Aynen, evet abi doğru. O da çok ince bir ayrıntı aslında.
Bu çivinin de tabii ki yönü var.
Kesinlikle.
Bu çivinin de yönü var.
Peki abi mesela bu şimdi mayayı kapatıyor ya bu kapalı nal.
Evet.
Bu e, atın mayasına herhangi bir sıkıntısı oluyor mu?
Hayır, olmaz.
Değil mi?
Zararı olmaz onun. Onun, onun hiçbir zararı olmaz.
Kış aylarında bineklerde hem de
Tabii genelde bizim burada e, kışın buz olduğu için, şey yaptığı için atın mayasını incitmemek için genelde kapalı nal kullanıyoruz, şey yapıyoruz. Bir de kapalı nal dağlık kesimlerde, taşlı kesimlerde kullanılan naldır. Çünkü e, dağda yürürken atın taş ayağının avucunun içerisine gelip mayasına zarar vermemesi için kullanılan bir nal.
He, o ayrıntı da var evet.
Tabii ki.
O zaman abi açık nalı şöyle düşünebiliriz. Genelde böyle kum binicilik tesislerinde araziyle işi olmayan, aynen,
Kumlarda, kum, hayır, yumuşak, yumuşak, yumuşak arazide, yumuşak arazide. Yumuşak arazide. Şimdi onun da hipodromlarda açık nalın çakılma e, sebebi de at koşarken e, avucunun içi açık olduğu için basıp kumu yere alıp daha rahat hareket edebilmesi içindir. Kapalı nal kumda e, atın koşmasını biraz engelleyebiliyor. Düz durduğu için.
hareket özgürlüğünü kısıtlıyor yani.
Aynen. Aynen.
Peki abi şu nalın tam ortasındaki o delik ne?
Bu da hava alma yeri. Bu da hava alma yeri.
Ha, zaten oradan hava aldığından dolayı da abi maya anladım abi.
Çürü, çürüme olayı fazla olmuyor. Şimdi mesela buradan da e, su tutabiliyorsun. Tutuyorsun suyu, buradan da suyu o içerideki kum falan olduğu zaman yaz döneminde çıkıyor. Zaten kışın bir şey dolmuyor onun içerisinde çünkü kar olduğu için dolmuyor.
Anladım. Abi bir de e, biz genelde üç tane çivi kullanıyoruz ya.
üç vuruyoruz, dört vuruyoruz. O da atın e, tırnağının yapısına göre vurabiliyorsun. O anki yapıya göre. İşte mesela bu dört e, çivili nal ama buradan yukarı vurursam atın mayasına zarar verebiliriz.
Anladım. Peki abi Zülküf abi son olarak şimdi bu kapalı nal çivisi dedik.
Evet.
Ama ben bunu mesela köylerde şeylerde de görüyorum. E, sığırlarda ya da bu e, boğalarda falan kullanılan öküz çivisi olarak da geçiyor değil mi abi bu?
Tabii e, şeyde e, e, öküz çivisi. Öküzler için evet. Boğa için kullanılıyor. Aynı aynı. Aynı şey.
Bu boğa güreşlerindeki falan tosunlarda kullanılan.
Çünkü e, aynen onlar da genelde kullanılıyor. Veya dağda taşta dolaşan tosunlar için, şeyler için nal kullanılıyor.
Abi bu da en son tırnakta yaptığımız işlem değil mi?
Evet.
Çivilerin uçlarını kesiyoruz. Akabinde
E, çivilerin uçlarını aşağı doğru çeviriyoruz. Nal atın çıkmasın diye.
şöyle zaten çiviler buralardan kesilmiş.
Evet hocam, teşekkür ederiz. Abi çok teşekkür ederim engin bilgilerinden ötürü. Çok kıymetli hocam. Altay sana da teşekkür ederiz. Arkadaşlar videoyu beğenip kanala abone olmayı kesinlikle ihmal etmeyin ve unutmayın. Allah'a emanet olun.